Ama ve yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nerelerdeydim? <laughs> Çalışıyordum. Yani bir hafta kamp haftası vardı. Beş gün yoğun bir şekilde çalıştık. Evde değildim. Hafta sonu tatildi. O zaman da kayınvalidemlere gittik e, Niğde'ye. Sonrasında bugün pazartesi ve tekrar işe başladım. E, evde yer bulamadığım için <laughs> kendimi salona attım. Şimdi size e, aldıklarımı göstereyim. Bir sürü alışveriş yaptım ama e, ihtiyaç olan şeylerdi geneli. E, <laughs> böyle eskiyen şeylerimi biliyorsunuz atıyorum. Uzun zamandır banyo takımı bakıyorum kendime ama bir türlü e, gönlüme göre bulamamıştım. Sonra e, dün Niğde'ye gidince böyle kayınvalidem, görümcem falan böyle biraz gezdik. Sonra kendime banyo takımı buldum. Hemen göstereyim size. Ama, e, size göstereceğim diye bunları falan yerleştiremedim. Ama şöyle bir banyo takımı. Bunun malzemesi akrilikmiş. İlk önce beyazını alacaktım. Ee, siyah tercih ettim. Çünkü evde acayip bir is var bu sene. Kaloriferler yandığından beri e, her yer sapsarı oluyor. Ve ben bundan çok rahatsızım. Özellikle banyo, e, Tyson'ın kullandığı tuvalet, çok fena kapıları, mutfağın kapısı is oluyor. Her kapı is oluyor aslında ama hani böyle çok çok fazla olunca, bu da akrilik olunca siner de çıkmaz diye inanın e, klozetin kapağı bile iz çekmiş. Nasıl oldu o şekilde bilmiyorum. E, geçen sene e, banyoyu ben e, havlu panı yakmıyordum. Çünkü e, orada duş alınmıyor diye. Bu sene de böyle biraz serin gelince yaktım. Büyük ihtimal orayı e, kalorifer yandıktan sonra oldu. Lavabonun içi e, sapsarı, çamaşır suyuyla yıkasam da çıkmıyor. Neyse yani o yüzden beyaz tercih etmedim ama beyazı daha güzeldi. Aklımda onda kaldı. Böyle e, sabunluğu bu şekilde. Umarım pompası hemen bozulmaz. Sıvı sabunluklarda en korktuğum şey o oluyor genellikle. Sonrasında şöyle bir e, katı sabunluğu var. E, bir de bir de bir de bir de şöyle e, tuvalet fırçası var. Şu şekilde silikon uç yapmışlar. Bu arada e, bilimsel bir çalışma yapmışlar. E, tuvalet fırçası temiz olduğu halde e, insanlar genellikle fırçanın ucuna dokunamıyorlarmış. <laughs> Aynı şey bende de var. Şu an sanki pis bir şey tutuyormuşum gibi <laughs> geliyor. İşte e, algı diyelim biz buna. Şöyle bir e, yine bu bambu saplı bu arada. Bir de kocaman bir, yani bana eski çöp kovama göre şöyle kocaman bir çöp kutusu var. Yine bunun da şöyle bir kapağı var. Şöyle e, güzel şekilde oturuyor. Şöyle bir çöp kovası. Bu banyo takımında.
Diyorum ya, yıllardır bakıyorum ama gönlüme göre bir tane bulamamıştım. Ee, çok model vardı. Ee, ucuza da vardı ama onlar da e, istediğim modeller değildi açıkçası. E, hatırlarsanız banyo takımımı kendim yenilemiştim en son. Hepsini beyazla boyayıp e, jüt ipiyle sarmıştım. Onu da kullanıyorum ama e, çöp kutusunun üstü kapağı e, toz topluyor ve çıkmıyor. Çok kirliymiş gibi duruyor. O da benim böyle e, moralimi <laughs> bozuyordu. O yüzden bu banyo takımını aldım. Sonra devam edeyim. Madame Coco'da indirim vardı bayağı. Benim havlularım da çok eskidi. Ay bu ip ne böyle? Her yerden de bir şey çıkıyor. Şöyle kendime havlular aldım. Böyle hem günlük kullanım için hem misafir gelirse vesaire onlara veririm diye. Şöyle bir tane üzerine böyle e, ipten oya yapmışlar. Ne ipiydi bu? Yün gibi işte. Öyle bir oya. Sonra bir de e, şöyle bir havlu buldum. Rengi bu renk gri. Böyle e, soft renkleri daha çok seviyorum. Beyaz havlular e, hem böyle sapsarı görünüyor gözüme hem de e, çok çabuk kirleniyor. Özellikle ben e, makyaj yaptığım zaman hani makyaj temizleme suyuyla silsem de kirpik diplerimde kalıyor herhalde. Bütün havlular lekeleniyor. O yüzden sürekli havlu yıkıyorum. Zaten havluların canı da o şekilde çıktı. Bir de böyle bu renk aldım. Bunlar da aldığım havlulardı. Ee, uzun zamandır mutfağa tül bakıyordum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Daha asmadım. Bunu da BİM'den aldım. Fiyatı elli liraydı. elli lira olunca hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Ee, şimdiki astığım tül çok kırışıyor. Bu da kırışır mı bilmiyorum. İnşallah kırışmaz. Böyle simli, e, keten görünümlü. Dediğim gibi e, mutfakta da çok fazla is oluyor. Daha geçen gün yıkadım perdesini. Yine aynı şekilde bayağı bir islenmiş. Ee, en azından dedim bu renk olursa gözüme batmaz. Ee, bu arada ev aldı başına gidiyor. Annem de diyor ki sen temizlik hastası olmuşsun ama bence <laughs> farkında değil, bayağı bir pis. Bir de arkadaşlar Madame Coco'da yine indirim vardı. Normal fiyatı altı yüz kırk dokuzmuş ama bayağı indirimliye aldım ben bunu. Şöyle e, pembe peluş banyo paspası. Bunu belki kullanırım, belki <laughs> kullanmam. Şimdi bu ara şey yapıyorum. E, atanma durumu olursa diye, bilmiyorum daha önce söyledim mi ama Hakan'ın sıralaması çok iyi. Kontenjan açıklanmasını bekliyoruz. Öyle olunca da hani bir yere gidersek ya da şey yaparsak, ev değiştirirsek yeni eşyalarımı açıkçası orada kullanmayı düşünüyorum. Özellikle iki tane e, nevresim takımı almıştım. Karaca'dan göstermiştim size de. Onları falan hep sakladım. Belki bunları da aynı <laughs> şekilde saklarım. Bilmiyorum. Ee, ne diyecektim? Bugün işe gittim işte. Sabahtan dersim vardı.
Öğlen annem aradı. Annem bu arada hala bende. Beraberiz. Dedi ki Tyson kayıp, evde yok. <laughs> Sonra neyse bakmış apartmana falan bulamamış. Öyle olunca ben de koşu koşu eve geldim Tyson'ı aramaya. Tyson Bey'le apartmanda karşılaştık. Tabii ben üstten ine ine Tyson Tyson bağıra bağıra. O da evi bulmuş ama alt komşuya e, gitmeye çalışmış. Neyse e, öyle olunca <laughs> Tyson'ı da bulduk. Oradan İlhan'ı aldım. Sonra tekrar dersim vardı. Derse geçtim. Biraz önce eve geldik. Yemeğimizi yedik. E şimdi mutfak falan toplandı. Ben dedim ki şu aldıklarımı size göstereyim. Kayınvalidem de sağ olsun bir sürü şey gönderdi. Onları da dün yerine yerleştirdim. İşte patlıcan kurusudur, reçeldir, içli köftedir. Aklınıza gelebilecek ne varsa. Ee, şimdi ne yapacağım? Ee, bu arada Tyson yine e, herhalde kızgınlık dönemine girdi ve bu hafta yine e, benim yatağıma tuvaletini yapıp duruyor. Sabah yine aynı şekilde tuvaletini yaptı. Şimdi resimleri çalıştırdım. Ondan sonra da yorgan atacağım. Allah'tan bu sefer yatağa geçmedi. E, bu hafta içi yine bir yapmıştı. Yine işe gidiyorduk. Onu da e, nevresimleri falan yıkadım. Alezini falan takarım diyordum ama Niğde'ye gidince kaldı. Şimdi annem kek yaptı. Ee, böyle canı kek istemiş. Starbucks keki dedi. Büyük ihtimal havuçlu tarçınlı. Çok güzel kokuyor. Çok severim havuçlu tarçınlı keki. Bu da yedi dakikası falan kalmış. Şimdi çayın yanına bunu da yeriz diye düşünüyorum. Ee, mis gibi kokmuş mu?
Bu arada e, şuraya da şöyle bir raf aldım. Bu banyo takımı ve bu rafı uygun A V M'den aldım. E, yalan olmasın şu ikili raf seksen beş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Güçlü bir yapışkanla yapıştırılıyor. Delme falan yok. E, ben de e, bu diş fırçalarının sürekli e, şurada durmasından rahatsızdım. Tyson çünkü şurada su içiyor. E, sonrasında işte bütün her şeyi o orada diye bu tarafa atıyorum. Elim bir çarpıyor, bütün diş fırçaları yerde, özellikle şu ım, Oral-B olanlar, yani elektrikli olanlar. Öyle olunca haydi onları yıka tek tek falan filan. E, bayağı bir sıkıntı oluyordu. Sürekli her şey, bir de şurası çok pisleniyordu. Dün e, Sleepy Mendil'i aldım, işte aynasını temizledim, şurayı temizledim. Ondan sonra buraları yapıştırdım falan. Sonra bir baktım duvardan acayip is var, anlatamam size yani, gerçekten abartmıyorum, hani böyle çok fazla. Ee, büyük ihtimal banyoyu falan temizledikten sonra buraları falan e, yeni paspaslarımı yayarsam yayarım. Ondan sonra yeni takımlarımı koyarım ya da işte dediğim gibi e, kontenjan bu hafta açıklanırsa diye bekliyoruz, umut ediyoruz her hafta ama belki şey olduktan sonra ya da kullanmaya başlarım ya. Öyle yani. Burada da bu e, şeyi ben yapmıştım. Sabunu. Normalde siyah A yüz birden aldığım bir sabunluktu. Ondan sonra diş fırçalık yine aynı şekilde, o takımla hiçbir alakası yoktu. Asıl takım şuydu arkadaşlar, onu da göstereyim. E, orijinali bu. Ben ev, e, çeyizimdeydi bu takım.
İşte bu diş fırçalıydı, kırıldı. Onu şimdi buraya böyle şey yaptım dekor amaçlı. Ondan sonra bir de klozet şeklinde fırçalığı vardı. İkisi kaldı elimde. Geri kalan her şey sabunluktur, şudur budur, her şey kırıldı. Çöp kutusu yoktu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Öyle olunca böyle uzun zamandır heves ediyordum. Keşke beyazını alsaydım ama yine siyah da fena durmaz diye düşünüyorum. Şimdi yatak odasına geldim. Alezi falan yayacağım. Geçenki tuvalet macerasından sonra yıkadığım yorganı sereceğim. Ee, diğer yorgan da burada. <laughs> Yerde duruyor. Makinede çünkü ara renkler var. Onları yıkıyorum nevresimlerle beraber. Şimdi e, hemen nevresimleri değiştireyim. Bu arada e, birikmiş ütülerim de çok fazla. Geçenlerde yorum yapmışsınız. Müzik koyma sıkılıyoruz diye. Ben de böyle iş yaparken e, konuşmayı sevmiyorum. Nedendir bilinmez ama sevmiyorum. <laughs> Böyle nefes nefese kalıp falan işte iş yapmak e, garip geliyor. Şimdi alezi falan yayayım, yorganını geçireyim. E, bu arada çamaşırları asacağım. Bir sürü de ütüm var arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir e, nevresim bulayım. Çarşafı da bulduk. Bunun takımı yok. Bu takım değil şu an aradığım şey. Neyse bir şey buluruz herhalde. Bu çarşaf. Gitmişim çarşafı bulmuşum. Şöyle yapalım. Şu nevresim galiba. Bazen böyle e, nevresim olmayan takımlarım var. Mesela çarşafı var, yastık kılıfı var ama nevresim yok. Böyle bazen değişik kullanıyorum ki şey olmasın diye. <laughs> Diğerleri de direkt eskimesin yani diğerleri de şey olsun diye. Ay yoruldum işte. Bugün işte de bayağı yorulmuşum. Bir de üşüdüm de her zamanki gibi. Zaten iş yerinde montumu hiç çıkartmıyorum hasta olacağım diye. Çok korkuyorum. Hemen şunları da geçireyim. Aliz'i de geçireyim. Ne olur ne olmaz diye. Neden böyle yapıyor bilmiyorum ama dediğim gibi herhalde o döneme girdi. Bir de bugün evden kaçınca bayağı bir komik oldu. Ama çok korkmuştu geldiğimde. O da beni arıyordu. Ben ona bağırıyorum apartmanda Tyson Tyson diye böyle sessiz sessiz bağırıyorum ki çünkü ben ona hep öyle bağırıyorum. O ses tonuna alışık. Öyle olunca bir baktım bana miyavlıyor. Aldım kucağıma, bayağı kalbi atıyordu falan. Alt komşuya gitmiş bizim ev diye. Yönü biliyor ama e, dediğim gibi katı bilememiş. Neyse ki bulduk. Bu arada bugün dizim var. Kızıl Goncaları izliyorum. Bilmiyorum siz de izliyor musunuz ama <laughs> güzel böyle. Şimdi dizinin başlamasına on dakika var. Dedim hazır başlamadan şunları yapayım. Ondan sonra rahat rahat otururum. Çayla kek alırız büyük ihtimal.
Bu arada bu alezi de çok sevdim. Ee, test ettik, onayladık Tyson'la. <laughs> Su geçirmiyor alt tarafa. En azından yatak e, şeyinden kurtardı bizi. Bu arada şuradaki dağınıklarını da görüyor musunuz? İşten geldikten sonra bunu kirliye götürecektim. Ondan sonra şeye gittik. Anlayın. Şuraya koyayım da biraz sonra atarım. Hep buralar dağınık. Yemeğe geçtim. O arada çamaşır falan attım. Bunlarla uğraşamadım. Şunları da toplayayım da. İzin günüm gelsin, bir köşe bir temizlik yapacağım. Gerçekten ev felaket durumda. Vallahi bu işimi de halletmiş oldum ama çok yoruldum. Neden diye bir sorun. Nevresim e, şeye, yorgana geçmedi. Sürtünmeyle elektriklenme oluyor. En sevmediğim şey çatır çutur elektrik çarpması. Ben sevmiyorum <laughs> dedikçe çat çut her yerimi çarptı. Neyse ki sonunda geçirdim. Bu iş de bitti. Şimdi çay ve kek yemeye gidiyorum.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Bu videonun üzerinden iki gün geçti. Bugün kileri düzenledik annemle. Bayağı yorulmuşuz. Halılar vardı. Onları bodruma indirdik. Düzenli bir şekilde koyduk falan. Bugün de dedim ki artık şu videoyu düzenle. E, video çekebiliyorum ama e, düzenlemek zor geliyor. Yoğunluktan dolayı bugün evdeydim. O işimi de hallettim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Böyle sık sık elim erdikçe video atmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.